İstanbul'da geçtiğimiz haftalarda bir kadın ve bir erkek öldürülmüştü. Cinayetin ardında yasak ilişki iddiası vardı. Araştırmalarını yoğunlaştıran polis sonunda sır perdesini araladı. Adalet Bike ve Gökhan Denli'yi öldürenlerse en yakınları çıktı.
Bir bayan bir erkek, erkek burada zaten şu bölgeye düşüyor, burada vuruluyor.
Adalet Bike, daha yirmi dokuz yaşında bir çocuk annesi gencecik bir kadındı. Gökhan Denli de otuz yaşındaydı. Talihsiz çift İstanbul Büyükçekmece'de bir saat arayla çifte cinayete kurban gitti. Arka arkaya işlenen cinayetlerin perde arkasından yasak ilişki çıktı.
yedi sekiz el sanırım bir ateş edildi.
Ne olduysa Mahmut Bike'nin eşi Adalet Bike'nin Gökhan Denli ile ilişki yaşadığını öğrenmesiyle oldu. Eşini takip etmeye başlayan Mahmut Bike, Adalet Bike'nin Gökhan Denli ile buluştuğunu görünce yaptığı planı devreye soktu.
Gözü dönmüş koca ve suç ortaklarının hedefinde otuz yaşındaki Gökhan Denli vardı. Önce sokaktan tartışma sesleri yükseldi. Çok geçmeden de şehir eşkıyaları gencecik adamı bıçaklayıp ardından da kurşun yağdırdı.
Silah sesleri duydunuz mu?
Duyduk. Yani gece bir buçuk gibi bir çatışma oldu.
Kurşun yağmuruna tutulan Gökhan Denli olay yerinde hayatını kaybetti. Gözü dönmüş canilerin hedefinde ise bu kez yirmi dokuz yaşındaki Adalet Bike vardı. Zorla araca bindirilen talihsiz kadın yaklaşık dokuz kilometre götürüldükten sonra önce göğsünden vuruldu, ardından seyir halindeki otomobilden aşağı atıldı.
Bayanı da burada darp edip arabaya bindiriyorlar.
Bir çocuk annesi kadın da vahşetin bir diğer kurbanı olmuştu. Yoldan geçenler talihsiz kadının cansız bedenini görüp polise haber verince çifte cinayette ortaya çıkmış oldu. Şüphelilerse talihsiz kadının en yakınlarıydı. Vahşi cinayetleri planlayan koca Mahmut Bike, suç ortakları olan iki erkek kardeşi çok geçmeden yakalandı. Adliyeye sevk edilen şüpheliler tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Pişman mısınız? Bir şey